Herkese merhabalar. Ben Hüseyin. Sizlere bundan birkaç yıl önce başıma gelmiş bir olaydan bahsetmek istiyorum. Hala da etkisinden çıkamadığım bir olay. O zamanlar babam, annem ve ben köyde yaşıyor ve geçimimizi tarımla sağlıyorduk. Yani köyde bir tarlamız vardı. Her sene hangi sebzenin mevsimi ise ona eker, yaz kış tarımla uğraşır, bir süre tarlayı dinlendirirdik. Ama tek bir tarlamız olduğu için ve de çok büyük olmadığı için çok fazla bir şey kazanamıyor. Pek bir birikim yapamıyorduk. Yine de halimize şükürler olsun. Biz böyle böyle geçimimizi sağlarken bir gün babamla işlerimizi erkenden bitirmiş. Hem dinlenmek için hem de bir şeyler içip hararetimizi atmak için kahvaneye gitmeye karar vermiştik. O yüzden elimizi yüzümüzü yıkayıp üstümüzü başımızı düzelttikten sonra kahvaneye doğru gitmeye başladık. Babamla boş bir masaya geçip Birer çay söyledikten sonra yarın için planlarımızı kurmaya başladık. Eğer tüm malları satarsak ne kadar para bırakacaktır diye hesap yapıyorduk. Hani pazarların köşesinde kendi bahçesinin ürününü getirip satan köylüler vardır ya, işte biz onlardınız. Biz tam bunları konuşurken Hakan babama selam verip selamın aleyküm abi oturabilir miyim dedi. Selamını aldıktan sonra babam geç otur koçum elbette dedi ve sandalyeyi gösterdi. Hakan oturduktan sonra babama dönüp ''Abi biliyorsun bizim de küçük bir tarlamız var. Çok fazla bir şey kazanamıyoruz. Sizin tarlayı da biliyorum. Eğer olur derseniz babam bir miktar para biriktirmiş benim bir şeyler yapabilmem için. Yani eğer abi sen de olur dersen ve bir birikmişiniz varsa bir süsü öyle birlikte şu karşı köyde bulduğum bir tarlaya ekelim. Oldukça uygun bir fiyata buldum. Bende de çok fazla yok ama eğer Hiso birlikte girersek ortak oluruz. Abi zamanla daha fazla da karımız olur. Bir süre sonra diğer tarlayı da alır ve daha fazla kazanmaya başlayabiliriz dedi. Babam biraz düşündükten sonra aslında bir miktar biriktirdiğim para var. Ama bunu oğlumun ileride evlendiği zaman kullanması için biriktirmiştim. Belki de buna kısmet değilmiş. Fakat o köy dediğin yer bir mezra neredeyse. 3-5 hane ya var ya yok. Onlar da hep akraba Kimseyle de görüşmez etmezler. Kapalılar dışarıya. Eğer o tarlayı alacaksanız oraya kalmak için ufak bir yer yapmanız lazım. Her gün git gel zor olur dedi. Hakan ise abi zaten içinde ufak bir baraka var tarlanın. O bizim işimizi görür dedi. Babam evladım bu parayı doğru kullanır. Doğru bir şekilde hareket eder. Doğru kararlar alırsanız parayı geri yerine koyduğunuzda hem bir tarlanız hem de birikmişiniz olur dedi. Babam gerçekten de doğru söylüyordu. Bu parayı düzgün bir şekilde kullanırsak hem tarlamız hem de paramız olacaktı. Ben babama kendimden çok emin bir şekilde her şey güzel olacak baba. Söz o parayı doğru bir şekilde değerlendireceğiz dedim. Babam bana gururlu bir şekilde bakıp aferin evlat sana bu konuda güveniyorum. Sen benim oğlumsun ve be. benim oğlum bunun üstesinden gelir dedi. Ayağa kalkıp eve gitti. Ben o an gerçekten de çok fazla gururlanmış ve gaza gelmiştim. Ben bu konuyu Hakan'a söyleyip Lan oğlum sen nereden buldun bu tarlayı? Hem neden bu kadar ucuz? Hiç araştırdın mı dedim. Hakan hafif sinirli bir şekilde. Ne bileyim ben birader. Ucuz mu ucuz? Ben ona bakarım. Hem ne karı gibi şey yapıyorsun işte. Sorgulama. Hem bak baban da sana güveniyor. Gel girelim bu işe. Çok daha fazla büyütebiliriz işi. Ailelerimiz bizim arkamızda. Onların da güvenini boşa çıkarmayalım. Ve para kazanıp ailemize destek olalım. Onlar da bizimle gurur duyar ve hem belki bizim de buradan, bu köyden ayrılmak için bir fırsatımız olabilir. Hayatımız boyunca burada kalacak değiliz ya, bizim de farklı bir yerlere gidip çoluğa çocuğa karışmamız lazım. Burada hapis kalmayalım, şehre göçüp yeni bir düzen kuralım. Olmaz mı ha dedi. Hakan'ın bu konuşması gerçekten beni de etkilemişti. Ben dediklerini düşünürken babam elinde beyaz bir bezle yanımıza geldi. Bana uzatarak al evladım. Bunun için de senin tarlayı alabilmeni sağlayabilecek kadar para var. Hakan'a dönüp "Aslanım, Hüseyin sana, sen Hüseyin'e emanetsiniz. Birbirinize destek çıkın ve birbirinizi savunun. Arkanızda bir tek birbiriniz varsınız." ona göre dedi ve birkaç nasihat daha verdikten sonra geri gitti. Ben Hakan'a dönüp e "Hadi gidelim. Bu kadar yüklü miktarda parayla dolaşmayalım ortada. Sıkıntı çıkar. Olur ya, kaybedersek." Babam beni evlatlıktan bile reddeder dedim hafif sırıtıp. Tamam ama satın alacağımız kişi burada değil yani şehirde oturuyor. Önce şehre gidelim, satın alıp gerekli tapu işlemlerini hallettikten sonra tekrar köye gelir, eşyalarımızı da alır, o yere gideriz. Zaten birkaç bir şey almamız da lazım dedi ve ayağa kalkıp yürümeye başladı. Adamla iletişim kurduktan sonra birlikte şehre gidip tapu dairesinde gerekli işlemlerimizi yapıp Tarlanın yarısı benim, yarısı Hakan'ın olacak şekilde üstümüze aldık. Tabu dairesinden çıktıktan sonra mal aldığımız abinin yanına uğrayıp ondan gerekli olan tohumları, malzemeleri, ilaçları istedik. O da iki gün sonra göndereceğini söyleyip bizi uğurladı. Daha sonuna da köyümüze döndük. Birkaç giysimi ve ne olur ne olmaz diye tabancamı alıp Hakan'ın evine gittim. Ona tabanca aldığımı söylediğimde iyi yapmışsın birader ben de aldım bilmediğimiz bir köye gidiyoruz. Yarın bir gün tohumlar geldiğinde zarar vermesin ya da çalmasın kimse. Yanımızda dursun ama Allah kullandırmayı nasip etmesin dedi ve birlikte dolmuşa binip o köye doğru gitmeye başladık. Aslında bu başka bir köye giden dolmuştu. Çünkü bizim tarlayı aldığımız Kanlıdere köyüne dolmuş gitmiyordu. Hikayemde köyün adını sembolik olarak değiştirdim. Yola koyulup dolmuşa binmişken ilk olay başlamıştı bile. Bir tek dolmuşta biz vardık. Dolmuşçu bize aynadan bakıp hayırdır gençler nereye gidersiniz böyle çanta falan dedi. Hakan söze girip abi biz bir tarla aldık oraya gidiyoruz Allah nasip ederse orada çalışacağız. Nerede bu aldığınız tarla civar yerlerde mi dedi dolmuşçu. Hakan evet abi hemen şu kanlı derenin yakınında tarla dedi. O an dolmuşçu aynadan bize hem sert hem de şaşkın bir şekilde baktı. Ciddi mi dersiniz yoksa benimle gırgır gır mı geçersiniz dedi. Hakan net bir şekilde. Ne gırgırı dayı. Sana köyün ismini söylüyoruz. Gırgır gır mı geçiyorsunuz diyor bize. Niye dalga geçecek senle? Neyse onu söylüyoruz işte dedi. Dolmuşçu, gençler. Ora köy bile değil. Garip 3-5 aile yaşıyor. Ne yapacaksınız da orada dedi. Biz uygun bulduk aldık işte abi diye söyledik. Adam, vallahi orada 3-5 aile yaşıyor. Onlar ekip biçmiyor da. Bir tuhaf insanlar. Belli başlı bazı rivayetler de var onlar hakkında dedi. Biz ne gibi rivayet diye sorduk. Adam, vallahi onlar ecinilere karışmış diyen çok diye söyledi. Hakan sinirlenip, abi gözünü seven bir işe girdik hevesimizi kaçırma. Bu çağda ne ecinisi yav dedi. Bunun üzerine adam, yalan mı söylüyoruz birader? Hiç mi duymadınız atanızdan dedenizden ora hakkında bir şeyler dedi. Hem iyilik yapıp uyarıyoruz hem de ufacık çocuktan fırça yiyoruz diye ekledi. Bunun üzerine Hakan sinirlenip, duyduk da Deli saçması şeylere mi inanacağız dayı? Sen bizi bir indir hele müsait yerde dedi ve çantasını alıp ayaklandı. Ben de Hakan'a uyumak zorunda kaldım tabii. Dolmuşçu dayı fevri bir hareketle frenleyip bizi indirdi. İkimiz birlikte eşyalarımız ile yaklaşık bir yarım saat yürüyerek köye geldik. İkimiz de ilk defa o gün o köye adımımızı basmıştık. Açıkçası çok da yorulmuştuk. Hakan'a bir bakış attıktan sonra ''Hadi hayırlısı olsun kardeşim, İnşallah yüzümüz kara çıkmaz dedim ve yürümeye başladım. Aslında köye girdiğimde dikkatimi çeken ilk şey köyde çok fazla kişi yoktu. Evet bunu bekliyorduk fakat bu kadar sakin olacağını da tahmin etmemiştik. Köyde galiba neredeyse doğru düzgün yaşayan birisi yok diye düşünürken Hakan ya bunu fark etmemiş ya da bunu aldırış etmemiş gibi tarlaya doğru gidiyordu. Ben de Hakan'ın çok fazla canını sıkmamak için onun kafasını karıştırmamak için bir şey demedim ve hiçbir şey söylemeden, itiraz etmeden Hakan'ı takip edip birlikte tarlaya gittik. Tarlanın yeri gerçekten de çok güzeldi. Yani hem düz bir araziye sahip hem de içinde çok fazla gereksiz otlar yoktu. Onun için pek fazla zamanımızı almazdı bu tarla. Dışarıdan anladığım kadarıyla da bereketli bir toprağa sahipti ve bu bizim işimize çok gelirdi. Bir kazanacağımız yerde iki kazanabilirdik. Ben bunları Hakana açıklayıp, "Birader, Burası çok iyi bir yer. Buranın toprağı çok iyi ve nemli. Büyük ihtimalle de burası bizim kazancımız etkiler. Yani şimdi gidip şu birkaç değersiz otu yolalım dedim ve de biraz soluklandıktan sonra çalışmaya başladık birlikte. Yaklaşık 2-3 saat çalıştık ama gerçekten de çok fazla yorulmuştum. Hakan'a dönüp baktığımda onun da benden farksız olduğunu fark ettim. Kardeş ben çok yoruldum. Gel bir kahvaniye gidelim de bir ayran mayran içip simit falan bir şeyler yiyelim. Hem çok acıktım hem de susadım. Gözünü seveyim dedim. Hakan sırtıp. Lan daha yeni başladık. Sen eğer böyle olursan biz sana çalışırız dedi ama yine de üstünü başını düzeltip yanıma geldi ve birlikte kahvaneye doğru gitmeye başladık. Tarladan yürüyerek yaklaşık 10-15 dakikaydı kahve. Kahve dediğim küçük bir odaydı. 15-20 iskemlesi olan. Kahvaneye girip selam verdik ama kahvanede bulunan birkaç kişi selamımızı almamıştı. Ben bunu galiba biz yeniyiz. Bizi bilmediklerinden dolayı böyle yapıyorlar diye yordum. Onun için buna çok fazla aldırış etmedim. Çünkü Hakan da pek fazla takılmamıştı. Ben de Hakan gibi boş masaya oturup onun konuşmasını beklemeye başladım. Hakan kahvehaneciye seslenip soğuk bir ayran istedi ama kahveci hiç aldırış etmeden yaptığı işe devam ediyordu. Hakan birkaç kere daha seslenip ayran istediğini tekrarladı ama yine aynı şey olmuştu. Kahvaneci aldırış etmemiş. Yaptığı işe devam ediyor. Sanki biz yokmuşuz gibi umursamıyordu. Ben Hakan'a dönüp ''Biraderim boş ver. Gel bir bakkala falan gidelim. Oradan birkaç bir şey alır yeriz.'' dedim ve kahvaneden çıktık. Hakan söylene söylene gidiyordu. ''Lan oğlum bunlar deli midir? Divane midir? Dolmuşçusu ayrı bir dert. Kahvecisi ayrı bir dert.'' diye söyleniyordu. ''Lan oğlum senin bulacağın tarla işte. Anca bu kadar olur.'' dedim dalga geçerek. ''Boş yapacağına yürü de Bakkal bulalım. Yoksa açlıktan öleceğiz dedi ve etrafı dolaşmaya başladık birlikte. Fakat etrafta bakkal falan yoktu. Bu iyice sinirlerimizi bozmuştu ikimizin de. Baktık olacak gibi değil. Tekrar tarlanın içindeki barakaya döndük. Yanımda şekerim düşerse diye getirdiğim bisküviyi yedik ve o şekilde uyumaya başladık. Herhalde 10 saniye içinde rüyaya dalmışım ki kendimi garip bir rüyada buldum. Yine tarladaydık. Hakan'la ben sırt sırta bir şekilde çalışıyorduk ama Tam o sırada etrafımızda çember şeklinde bir ateş yandı. Hava karardı. O an etrafımızda kara giyimli varlıklar dönmeye, değişik şeyler diyerek ayin gibi bir şeyler yapmaya başladılar. O sırada o şeyler bize dönerek, bağırarak bir şeyler diyorlardı. Adeta bize bağırıp kızıyor, sanki fırça atıyor gibiydiler. Sesleri boğuk olmasına rağmen yankılı geliyordu. O sesler kulaklarımı öyle tırmalamaya başlamıştık ki uyanıverdim. Ben uyandıktan hemen sonra da Hakan'ın aynı benim gibi uyandığını fark ettim. Ne olduğunu sorduğumda çok kötü bir kabus gördüğünü ve benim de o kabusta olduğumu söyledi. O an neredeyse kanım donmuştu. Sebebini rüyasını sorduğumda anlamıştım. O da benim gördüğüm rüyanın aynısını görmüştü. Ben şok içinde bu nasıl olur korkuyorum dediğimde Hakan bana dönüp lan oğlum takılma bugün çok yorulduk ve normal şeylerde yaşamadık o sebepten dolayı oldu bence. Yarın her şey daha güzel olacak. Erkenden kalkar ve bir bakkal buluruz ve birkaç şey alırız. Keyfimiz yerine gelir dedi. Ben tamam ben bir hava alayım 5 dakikaya geliyorum dedim ve dışarı çıkıp bir sigara yaktım ve gecenin o huzur veren karanlığını izlemeye daldım. Tam kendimden geçmiştim ki bir anda o gecenin karanlığında tarlada dolaşan iki 3 kişiyi gördüm. Bu neydi böyle? Bu saatte tarlada birilerinin olması çok saçmaydı. Biraz daha dikkatli bakınca onların ortadan kaybolduğunu fark ettim. Korktuğum için hemen aler acele içeriye girdim. Benim paniklemiş bir şekilde içeriye girdiğimi gören Hakan ne oldu diye sordu. Bir şey yok sadece sigara bitti. Ben de yarın erken kalkabilmek için erkenden uyumak istiyorum. O yüzden sen de çok fazla gecikme ki yarın erkenden yola çıkabilelim dedim. Hakan tamam tamam yatıyoruz işte be deyip geri yatağına uzandı ve uyumaya devam etti. Ben de uyumaya çalışıyordum ama aklımda hem sürekli olarak oraya ve hem de o az önce gördüklerim vardı. Bunları Hakan'a anlatma istiyordum fakat onu korkutmak da istemiyordum çünkü eğer Hakan bu şeyleri öğrenirse burada durmak istemez. O zaman da benim buraya bağladığım para giderdi. Ben kuruntu yapıyorsam her şey ziyan olurdu yani. Ben o parayı geri yerine koyabilmek için babama bir söz vermiştim ve o sözü yerine getirmek zorundaydım. Elim boş bir şekilde dönemezdim babamın yanına. Ben bu düşüncelere dalmışken dışarıdan fısıltı ve konuşma sesleri geldiğini duydum. Hakan'a baktım. O gayet normal. Kaşına kaşına uyuyordu. Bir tek ben mi duyuyordum bu sesi? Normalde diğer eşyalar gelmiş olsaydı Hakan'ı uyandırıp dışarı çıkardık ama daha tohum ve malzemeler gelmediği için dışarıda değerli herhangi bir şey yoktu. O yüzden Yatağımdan kalkmadan bu seslerin ne olduğunu anlamaya çalışıyordum. Fakat bu konuda başarılı olamıyordum. Çünkü seslerin geldiği şey çok boğuk, çok kart bir sesti. Ben bunları dinlerken bu sefer adım seslerinin de geldiğini duymaya başladım. Artık gerçekten bir şeyler olduğunu farkında olduğumdan dolayı hemen silahımı alıp belime koydum ve Hakan'ı uyandırmadan sessiz bir şekilde dışarıya çıktım. Belimden silah çıkarıp etrafı göz gezdirdim. Hiçbir şey yoktu. Gecenin karanlığı ve sessizliğinden başka. Sanki az önce ben hiçbir şey duymamıştım. Ne adım sesleri, ne fısıldamalar, hiçbir şey olmamış gibiydi. Ben kendi kendime iyice paranoyaklaştım Hüseyin. Çok fazla abartıyorsun. Sadece bir rüya ve göz yanılması bak. Etrafta hiçbir şey yok diye teselli edip cesaretlendirmeye çalışıyordum ama tam o sırada ağzım açık kalmıştı. Çünkü bulunduğumuz evin yaklaşık 300-400 metre ötesinde bir sürü kara varlık dönerek bir şeyler söylüyordu. Ben ne oluyor lan burada diye düşünürken o varlıklar bir anda durdu ve bana doğru döndüler. O manzara hayatımda gördüğüm en dehşet verici manzaraydı. Korkarak, bağırarak evin içerisine girdim. Benim bağırışlarımdan dolayı Hakan da korkmuş ve paniklemiş bir şekilde uyanmıştı. Uyku sersemi bir şekilde ne olduğunu sordu. Korkulu bir şekilde olanları hızlı hızlı anlattım. Ancak Hakan uyku sersem olduğundan dolayı çok fazla aldırış etmemişti. Hakan'a bu konuda sinirlendiğimden dolayı sağlam bir tokat atıp onu kendine getirdim ve dışarıyı gösterdim. O manzara bu sefer kaybolmamış, daha da korkunç bir şekilde karşımızda belirivermişti. Daha kalabalıklardı ve birkaçının elinde meşale gibi bir şey vardı. Hakan'a kaç diye bağırıp birlikte oradan fırladık. Artık herkimiz de Onların cin olduğunu anlamıştık ama ne yapacağımızı bilmiyorduk. Biz koşarken Hakan yüksek sesle cami, camiye, camiye koşlan diye bağırdı. Köyün içinde avazımız çıktığı kadar bağıra bağıra cami ararken evlerin içinden de kahkaha sesleri yükseliyor ve evlerden dışarıya aynı o varlıklar gibi varlıklar çıkıyordu. Köyde cami olmadığını da o an fark etmiştik. Bu sefer gidecek bir yerimiz olmadığı için köyün çıkışına doğru koşmaya başladık hiç durmadan ve arkamıza bakmadan düşe kalka ara ara soluklana soluklana ta bizim köye kadar vardık. Hemen bizim köyün imamının evine gidip kapısını kırarcasına çaldık ama haliyle uykulu bir şekilde çıktı imam. Hemen kendisine durumu açıklayıp cinlerin bize göründüğünü ve bizi kovaladıklarını söyledik. İmam ne diyorsunuz oğlum ne cini bir durun hele dedi. Nas suresini okurken bize birer bardak su getirdi ve anlatın hele dedi biz hızlı hızlı başımıza gelenleri anlattık. İmam hemen eve girip arabasının anahtarlarını alıp dışarıya çıktı. Biz imamın arabasına bindik ve gitmeye başladık. İmam, gençler bu konuda size bir tek arkadaşım yardım edebilir. Bu konular onun alanı dedi ve arabasını kullanmaya devam etti. Biz yaklaşık yarım saat sonra bir evin önünde olmuştuk. İmam arabadan indi. Biz de imamın peşinden eve girdik ve imamı takip ettik. İmam kapıyı çalıp içeri girdi. Size hocayı tarif etmem gerekirse 60 yaşlarında tam Türk filmlerinde olan o dedeler gibiydi. Bize bakıp ne olduğunu sordu. Biz bir bir başımızdan geçenleri hocaya anlatıp yardım istedik. Hoca bizi karşısına alıp uzun uzun okuma yaptı ve bir muska yazdı. Bunları bize verdikten sonra konuşmaya başladı. Gençler siz onların köyüne gitmişsiniz. Yani köyde o tarlada onlara ait. Siz cinlerin tarlasını satın almışsınız. O köyde insandan çok cin yaşar. Yaşayan insanlar da içli dışlı olmuş onlarla belli ki. Yine Allah'a şükür ki sağ salim çıkabilmişsiniz köyden dedi. Biz biraz daha hocanın yanında durduktan sonra köye geri döndük ve o gün imamın evinde kaldık. Ertesi sabah evlerimize döndüğümüzde kapılarımızda birer sandık olduğunu gördüm. Hemen sandığı alıp eve girdim. Bizimkiler beni gördüğü için şaşırmışlardı fakat hiçbirini açıklama yapmadan o sandığı açtım. İster inanın, ister inanmayın. Sandığın içinde paralar ve bir miktarda altın vardı. İçinden bir de çıkmıştı. Burası bize ait. Geri dönmeyin yazıyordu. O cinler bizim paralarımızı fazlasıyla vermiş ve tarlayı resmen bizden almışlardı. Yani biz dün aldığımız tarlamızı bugün cinlere satmıştık. Biz bir daha o köye gitmedik. Ne ben, ne de Hakan. O günden sonra Allah'a şükür başımıza herhangi bir şey gelmedi. Hakan ve ben hayatlarımıza kaldığımız yerden devam ettik. Belki zengin olamadık ama akıl sağlığımız yerinde mutlu bir şekilde yaşadık. Hikaye bu kadar dostlarım. Bir başka hikayede korku yakasında buluşmak üzere. Hoşçakalın.